Merhaba sevgili arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yine çantamızla devam ediyorum. Tabii bir önceki videomda bu çantamı yaptım sizler için arkadaşlar. Kulpunu yapım aşamasını göstermemiştim. Ben bu kulp yapımını göstereceğim size arkadaşlar. Kulpunu sadece iplikle de örebiliriz. Fakat birazcık yumuşak duruyor. Ben sert olsun diye tuhafiyemizden yahut da kırtasiyeden böyle bir aparat aldım arkadaşlar. Bunu içerisine koyacağım. Sert bir grafon kağıdı ile yapılmış kırtasiyelerde bu şekilde satılıyor. Alıp yapabilirsiniz arkadaşlar. Uygun fiyatı da gerçekten cüzi miktarda uygun bir fiyatta alabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde yapalım. Ben çantamı dediğim gibi bitirdim. Sadece kulpu kaldı. Fakat ipimi almadım henüz. Ben bu iplikle size kulp aşamasını göstereceğim. Dilerseniz hep beraber başlayalım arkadaşlar. Öncelikle ipimizi bu şekilde tığımızın üzerine çekiyoruz bir tane arkadaşlar. Bakın bu şekilde sertleştirdim ve bu aparatı elime aldım, kulp aparatını. İşaret parmağıma da doladım ve buradan hemen bu şekilde çekiyorum arkadaşlar. Sık iğne yaparak aparatımın içerisine dolduruyorum. Bakınız hep sık iğne yaparak gidiyorum. Tabii hani bu şekilde yapmanız biraz daha düzgün oluyor arkadaşlar. Çünkü istediğiniz şekilde bunu yönlendirebilirsiniz. Eğip bükebilirsiniz. İçerisinde daha sert kalıyor. Daha güzel oluyor. Eğer ki alma durumu olmayan arkadaşlara bir fikir vermek istiyorum arkadaşlar. 3 kiloluk yoğurt kupları oluyor. Onları da çıkartıp içerisine koyup yapabilirsiniz. Tabii durumu iyi olmayan arkadaşlarım için söylüyorum bunu. Bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Sık iğne ile istediğimiz miktarda doldurabiliriz. Biliyorsunuz tığımın numarası 7 milimlik. İpim de penye iplik arkadaşlar. Sık iğne ile biraz daha tabii gevşek yapmayalım. Biraz sıkı yapalım. Çanta kulpu gayet sıkı olsun arkadaşlar. Diyeceksiniz şimdi neden kahverengi yapıyorsunuz diye. Benim elimde bu ipliklerim vardı. Size sadece göstermek amaçlı yapıyorum arkadaşlar. Belki çanta yapmak isteyen arkadaşlarımız olur, çocuklarına hediye olarak da yapabilir. Ben de o şekilde yapıyorum. Evet arkadaşlar, bunu bu şekilde bitene kadar devam ediyorum.
Tek sıra halinde böyle yapalım. Büküldüğüne bakmayın arkadaşlar. Siz elinizle dediğim gibi düzeltleyebilirsiniz. Biraz şöyle sıkıca çekelim. Ve sık iğnemizle çanta kulpumuzun aparatını bu şekilde yapıyorum. İpimiz, penye ipliğimiz kalınsa tek sırada yapabilirsiniz arkadaşlar. Hani sizin zevkinize kalmış. Bakarsınız hoşunuza bu şekilde gider. Böyle yaparsınız. Bakarsınız iki kat yaparsınız. Dediğim gibi sizin zevkinize kalmış arkadaşlar. Evet. Sonuna kadar geldim. Ben iki kat gösteriyorum size arkadaşlar. Son aşamasındayım. Burada hemen arkadaşlar tekrar dönmek için buraya bir tane dibine bir tane tığımla yine sık iğne ile dönüyorum. Bunu araya kapatıyorum. Tekrar diğer kanatlarına birer tane aynı şekilde yaptığım şekilde bu kanatların arasına arkadaşlar, bakınız buradaki kanatların arasına tek tek sık iğne ile geçiş yapıyorum. Bakınız her kanatının arasına, yıldızın arasına, bakınız yıldızın arasına bu şekilde yapıyorum. Sık iğne ile arkadaşlar. Gerçekten çok güzel ve muazzam oluyor. Ben bu şekilde tercih ettim. Tabii ki sizin zevkiniz daha önemli. Bakarsınız size daha başka şekilde uygun gelir. Öyle yaparsınız. Bakınız arkadaşlar. Çok güzel ve istediğiniz şekilde döndürebilirsiniz. Bunu sonuna kadar devam edelim arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar isterseniz bittikten sonra dikebilirsiniz. Silikonla, yapıştırıcı silikonla yapıştırabilirsiniz. Çanta kulplarımız sağlam olsun diyorsanız. Buradan hemen bir aparat takıp öyle de takabilirsiniz. Şuradan hemen halkalı aparatlar oluyor arkadaşlar. Ondan da takabilirsiniz. Dediğim gibi yine sizin zevkinize kalmış ama ben bunu kolaylıkla kolay olsun diye bu şekilde çekiyorum arkadaşlar.
Yani tek yaptığımızda ister istemez penye ipliğimiz sünüyor ve kıvrılıyor. Bu içerisine aparatı koyduğumuzda arkadaşlar gerçekten sünme ve uzama işlemi olmuyor. Daha sert ve daha düzgün duruyor arkadaşlar. Devam edelim. Her yıldızın arasına, yani bunların karşısına birer tane sık iğne ile devam ediyoruz. İsterseniz kaydırma işlemi de yapabilirsiniz. Ama ben sık iğneyi tercih ettim arkadaşlar. Çantamız biraz kalın olsun. Kulpu. Evet. Yaklaşık şimdi sayısını da sayayım arkadaşlar. Tabii ki aparatların bazen boyu kısa oluyor, bazen boyu uzun oluyor. Siz kendi elinizde ayarlamanız lazım onu. Makas kesme işlemi oluyor. Yani makasla kesebilirsiniz arkadaşlar uzunluğunu, kısalığını. O şekilde ayarlayabilirsiniz. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Bu şekilde sonuna kadar gelelim. Sık iğne ile bakınız ne kadar güzel ve ne kadar düzgün oldu. İsterseniz bu şekilde bu tarafını üst tarafa böyle kullanabilirsiniz. İsterseniz bu şekilde de kullanabilirsiniz arkadaşlar. İki taraflı da ters düz olmuyor. İki tarafı da çok güzel ve düzgün oluyor arkadaşlar. Devam edelim. Evet, sık iğne ile devam ediyoruz sonuna kadar. Evet, bitmek üzere arkadaşlar. Sonuna geldik. Yapım aşamasında dediğim gibi arkadaşlar biraz daha bu kulp olan yeri biraz daha sıkı yaparsak çok güzel olacak arkadaşlar. Evet, son bölümde de bu şekilde geçişi yapalım. Aparatımızı içerisine sakladım arkadaşlar. Hemen buraya da bir tane geçiş yapıyorum. Evet, bitti arkadaşlar. Bakınız. Elimizle de ütüleyelim bu şekilde. Dediğim gibi isterseniz burayı kesip silikonla yapıştırabilirsiniz. İsterseniz Aparat takabilirsiniz buraya, halkalı aparat. Arkadaşlar ben şu şekilde yapacağım. Bakınız bu şekilde. Şöyle tam ortadan bu şekilde yapıp bitirmiş oluyorum arkadaşlar. Çantamızın kulpu hazır. Tabii ben beyazla ya da kırmızıyla yapacaktım arkadaşlar. Şu anda elimde bulunan ipliklerle size göstermek amaçlı yaptım. Bunu bu şekilde buraya takıyorum arkadaşlar. Ve bir pazar çantası olarak içerisine telefonumuzu koyabiliriz, cüzdanımızı koyabiliriz. Bayağı da bir uzunluk var arkadaşlar. Bakınız karışımla ölçüyorum. Bir karış 3 barnak. Bu şekilde arkadaşlar çantamızda bitirmiş olduk. Çantamızın kulpunu da hazırladık. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Yine bir model çalışmasıyla birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.